Bilseniz yani. Ya amına koyayım şimdi bak ne hazırlıyorum, izleyin siz. Ne geliyor biliyor musun şimdi? Şimdi drum solo geliyor, hadi bakayım. Drum solo bak, gitar gitar solo, drum solo geliyor. Hadi bakalım bak nasıl.
Hadi bakalım.
Hadi. Davuldan kalkacağım. Air davul. Yeni aldım onu da. Ondan kalkacağım. <clears throat>
Şöyle söyleyeyim Kemal. Ha, daha başlamış, pardon.
Geliyor geliyor geliyor.
Onu satayım. Drum solo! Oğlum ne oluyor bak, ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? <clears throat>
Ben biraz uyuyup geliyorum bir saat kadar.
Sen bir kestir. <laughs>
Lan beni niye böyle gaza getirdiniz? <laughs> Kafi yayında. E bu pe...
Tüyler yorgun kanka şu anda yani o derece.
Tüyler yorgun da bu ne kanka ama bu, bu mu gelir bu performansa ya?
Ee,
Oho!
tüyler çıktığına pişman yani o derece bir performans.
Sondaki zil tutuşumu gördün mü?
O çok iyiydi. <laughs>
Eee ya.
Ama gruba bir zil tutucu lazım yani buradan anladığım kadarıyla. <laughs>
Harbiden Twitch ekranında gören acaba ne diyordur, bu ne yapıyor diye amına koyayım. <laughs> Ayrı bir performans ama ayrı bir performans. Bu bu her yayında göremezsiniz yani bu performansı, onu söyleyeyim.
Çok iyi bir performanstı.
Öbür yayını açarız abi, bir davul çal falan, öyle her zaman olmaz yani.